Değerli basın mensupları.
Ben Fuat Korkmaz. Lise matematikte Türkiye altmış sekizincisi oldum. yedi yüz otuz üç kontenjan arasından. Ee, günlerimi ailemden, çocuğumdan feragat ederek, çalışarak geçirerek bu dereceyi, bu başarıyı elde ettim. Ama sözlü mülakatımın da çok iyi geçmesine rağmen hocalarımın, mülakattaki hocalarımın beni tebriklerle uğurlamasına rağmen ben şu anda elli beş puan aldım ve benim gibi bir, on, yüz değil bin kişiye yakın böyle arkadaşımız var ve çok mağduruz. Ee, adalet istiyoruz, hakkımızın teslim edilmesini istiyoruz. Teşekkür ederim. Ve benim gibi bir, on, yüz değil.
Ben Hatice Ulubay, e, felsefe grubu öğretmeniyim. E, felsefede kontenjan sadece yüz kırk dokuz kişi. E, ben ilk yüzün içindeydim. Puanım seksen yedi nokta yetmiş beş. Ben de elendim. Bu benim ikinci mülakatımdı. İlk mülakata girdiğimde puanım üç ay önce girdim. Onda puanım aynı verildi. seksen bir buçuktu, seksen ikiye yuvarlandı. Fakat şimdiki mülakat puanım elli dört. Ben hala neden elendiğimi bilmiyorum. Bunu öğrenmek istiyorum sadece. Hani.
Şu anda elli beş puan aldım.
Ben Ahmet Yılmaz, eee, özel eğitim öğretmeniyim. Ankara'ya, Aksaray'dan geliyorum. Eee, benim babam beni okutmak için bel fıtığı oldu. Yıllarca emek verdi. Şu anda eee, hareket ederken bile zorlanıyor. Ama benim hakkım gasp edildi ve eee, elli beş verilerek benim eee, atama hakkım elimden aldı, alındı. Eee, şu anda kontenjana dahilim ama atanamıyorum. Diyeceklerim bu kadar.